Kabirdekilere işittiremezsin ayeti olduğu halde neden imamlar cenaze sonrası ölüye telkin yapıyorlar?
E doğru, güzel bir soru. Bunlar doğru şeyler değil. Kabul edilebilir şeyler de değil. Bir kere bir insan vefat ettiği zaman artık onun bütün işleri bitmiştir. Peygamberimizin hadisinde de var. İzâ mâtel insânun kata'a amaluhu. İnsan öldü mü işi bitmiş. Ayet-i kerimesinde de var. وَلَلَّذ۪ينَ يَمُوتُ yok. Nedir? وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السُّوءَ حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ. Kötülük işleyip de hı?
Ve leysetit tevbetu lillezine ya'melune seyyiat.
وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنَ. Kötülükler işleyip duranların ölüm geldiği zaman tevbe ettim demeleri tevbe değildir. Yani ölüm ölüm gelmiş daha ölmemiş ama ölmek üzere. Orada bile tevbesi kabul edilmiyor bu kişinin. E öldükten sonra daha ne olacak? Bitti her şey. Şimdi orada şey, kabrin başına gidiyor, süflörlük yapıyorlar. Hani ro- rolünü iyi oynasın diye. Sanki haşa ona bir Cenab-ı Hak bir yamuk yapacak da. Öyle şey mi olur ya? Bunlar son derece yanlış şeyler.